Merhaba sevgili balıklar, Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum bu videoları. Herhangi bir soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da arkadaşlar dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler bildiğiniz gibi değişebilir tabii ki. Dedikten sonra bakalım bu haftaki konunuz ne? Bir an alsam mı almasam mı diye tereddütte kaldım ama kartlar çok çok kendini aşağı atıyor şu an. Tanrım bu nedir? Bu nasıl bir açılımdır ya Rabbel Alemin? Hmm. Şimdi balıkçım canım. Ee, üst taraf çok korkunç da şu anda. Nasıl e, insani olarak ifade ederim e, diye bakıyorum. Aslında şöyle, e, korkunç derken gördüğünüz kartlar anlamıyla demeye çalışıyorum. Yani muhtemelen aman tanrım bunlar ne korkunç kartlar diyorsunuz şu an. Ama hiçbir şey o kadar da öyle değil. Burada gözüktüğü gibi değil. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir ağır enerji altında gözüküyorsunuz. İçinde olduğunuz ya da üstünüzde taşıdığınız enerji ağır olduğundan değil, fazlasıyla zihin içerdiği için. Yani zihinsel böyle sürekli bir düşünme prosesi, sürekli bir hesaplama prosesi, sürekli bir ayrıntıları anlay- anlayıp işte onları birbirine bağdaştırma falan prosesi olduğu için ağır hissediyorsunuz. Çünkü siz su grubusunuz. Bu kadar zihinsel böyle pıtı pıtı, yani başak gibi çıkmış öyle söyleyeyim. Sizin zıt burcunuz bir başağın hani tolere edebileceği ya da uğraşmak konusunda yetenekli olduğu enerji gibi bu. Bu kadar başaklık size iyi gelmemiş. Sizi yoruyor. Ama bunu neden söyledim en başta konuya girişmeden önce? Bilin ki olay çok ağır olduğu için değil, sizin tolere etmeyi o kadar iyi bilmediğiniz bir enerjiyle e, <clears throat> uğraştığınız için öyle geliyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Aslında e, şöyle baktığımız zaman kötü ve negatif bir şey yok. Sadece bir şeyi atlatmanız gerektiğini görüyorum. Karşınızdaki insan, durum, kişi her neyse o ortam. Orada bir savaş ve mücadele varmış. Ve bu savaştan herkes yara almış. Bu mücadeleden herkes yara almış. Herkesin kalbi kırılmış. Ee, ve ne nasıl desem?
Ve bu mücadele bitmiş, bu savaş sona ermiş. Belki de sona ermedi de siz gittiniz sadece. Hani o kaldığı yerde o mücadele devam ediyor. Ama en nihayetinde siz bu mücadeleden taşınıyor, uzaklaştırılıyor gözüküyorsunuz. Tılsım Prensi ile size sunulan bir imkan sayesinde, maddi bir imkan olabilir bu, bir zihinsel mücadele gerektiren halden e, o kadar da mücadelenin gerekmediği dingin sulara, yani sonunda karaya diyeyim, ulaşıyor gözüküyorsunuz aslında. E, fakat biraz burada şey var. Hmm, hani ortam değişince sizin ruh haliniz de değişmiyor gibi gözüküyor. Aslında işler yolunda gidiyor ya da yoluna girmeye başlamış gözüküyor. Ama e, sanki siz o kadar uzun zamandır bir savaşın içerisinde olmaya, bir mücadele içerisinde olmaya, sürekli bir şeyler için savaşmaya, sürekli bir şeylerin ters gitmesine, sürekli yanlış bir şeylerin olmasına o kadar alışmışsınız ki. Ve sanki sadece mücadele etmeye o kadar odaklanmışsınız ki mücadele etmezseniz ne yapacağınızı ya da mücadele etmediğiniz bir durumda gücünüzün nerede yattığını anlayamıyor gibisiniz. Ee, yani böyle terminolojiyle konuşup sanki teşhis yapıyormuşum gibi konuşmak istemiyorum ama bu biraz böyle e, travma sonrası stres bozukluğu gibi buradaki şey. Hani e, deprem olur mesela, e, geçer ama ondan sonra çok uzun zaman insanlar hala kendilerini sallanıyormuş gibi hissederler ya, sakinleşemez vücutları. En ufak böyle bir titreşimde mesela paniklerler. İşte sallandık mı derler vesaire. Ya da e, işte savaş görmüş insanlar. Savaştan çıkmaları, yani savaş ortamından, coğrafyasından çıkıp barışçıl bir yere gelmeleri onlar için konu tamamen kapandı anlamına gelmez. Hala savaştalarmış gibi, zihinleri öyle çalışıyordur. Hala mücadeledeymiş gibi. E, tabii sizin böyle çok büyük olaylar yaşadığınızı düşünmüyorum ya da yaşayacaksınız demiyorum, sakın yanlış anlamayın. Buradaki olay daha çok bence daha uzun senelere, süreçlere e, uzanan, yayılan bir e, mücadele hali. Sürekli bir şeyleri hesaplama hali. Ya bu mesela bana biraz şey gibi geldi. Ne bileyim, parası, paranız yoktur o kadar. Çok öyle durumu iyi bir insan değilsinizdir. Öyle olduğu zaman mesela sürekli ekonomiyle savaşıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Hayatla savaşıyormuş gibi hissedersiniz. Sürekli her aldığınızda, her verdiğinizde böyle hesaplarsınız. Hesaplamak zorundasınızdır. Elinizde sürekli kağıt kalem vardır. Örnek veriyorum. Belki şimdi durumunuz yavaş yavaş iyi olmaya başlıyor ya da iyi olmak üzere. Belki artık o kadar maddi sıkıntınız yok ama siz hala kendinizi rahatlamış hissetmiyorsunuz. Yani şu karta baktığım zaman Şey görüyorum yani, geçmişin anılarının böyle kabuslarını görüp uyanan biri ama o olay artık yok yani. O, o olay artık yok. O olay neyse sizin için bu belki maddi zorluktu, belki işte kötü bir ilişkiydi. Neticesinde burada bir kılıç üçlüsü var. Yani e, belki insanlardan gördüğünüz muameleydi, belki genel olarak yaşam alanınızdı, ailenizdi, her neyse yani. Belki kötü bitmiş bir evlilikti. Ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan şu, bitmiş geç, geçmiş olmasına rağmen sanki hala bitip geçmediğiyle alakalı e, rüyalar görüyor gibisiniz. Bu bana şeyi hatırlattı. Benim bir arkadaşım vardı. E, hiç istemeden evlenmişti. Çok genç yaşında. Sonra genç yaşında da boşandı. Ama boşandıktan sonra senelerce rüyasında şey görüp durdu. O adamla gene evli ve rüyasında şey diyor, ben senden boşanmıştım ve adamdan kaçmaya çalışıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Sanki onun gibi. Bana çok onu hatırlattı bu. Böyle bir şeye varamıyor gibisiniz. Hatta şöyle anlatayım. Şimdi burada iki tane kartımız var. İki tane büyük arkanımız var gördüğünüz gibi. Biri güç kartı, biri büyücü kartı. İkisinin de tepesinde sonsuzluk döngüsü var. Ee, bu bana şeyi düşündürdü. Burada biten şey neyse sadece o şey bitmemiş ya da buradaki mücadele, o e, can acıtan şey her neyse sadece o bitmemiş. Aslında sizin onun içindeki olma haliniz de bitmiş. Yani siz artık sanki şey gibisiniz. Yani yükselmiş gibisiniz ama yükseldiğinizi kendiniz farkında değilsiniz. Daha ilginç anlatacağım. Buradan da kesinlikle kimse yanlış bir şey anlamasın yani. Örnek çok uyduğu için. Sanki savaştaymışsınız, <laughs> İkinci Dünya Savaşı'ndaymışsınız da bir askermişsiniz. Böyle savaşın üçüncü senesinde falanmışsınız yani. Artık şeyi bile hatırlamıyorsunuz. Güzel günler neydi, iyi günler neydi, sakinlik neydi onu bile hatırlamıyorsunuz. Yani sürekli gördüğünüz şey kan, vahşet. Sonunda ölüyorsunuz. Ruh olarak yükseliyorsunuz ve cennete geliyorsunuz. Cennettesiniz artık yani. Her istediğinizi yapabilirsiniz. Her şey çok güzel. Huzur da olmanız lazım yani. Ama sanki hala öldüğünüzün farkında değilsiniz de artık ruh olduğunuzun farkında değilsiniz de cennette böyle huzursuzca oturup şey diyor gibisiniz. Hani diğer birlikler şuradan çıkar mı acaba? Başımıza burada da bir iş gelir mi? Yani o kadar bilmiyorsunuz ki bu kadar iyi olmayı. Anlatabiliyor muyum? Ya da kendinizi salmayı. Aslında siz balıksınız yani o e, sonsuzluk döngüsü, zamansızlık algısı, bir şeylere yetişme, bir şeyleri kaybetme, bir şeyleri kaçırma korkusu olmadan, her şeyi milim milim hesaplamak zorunda kalmadan aslında akışta ve huzurlu bir biçimde neredeyse cennetvari bir enerjide yaşamak hepimiz içerisinde en çok sizin yapabileceğiniz bir şey. Zamansızlık aslında sükût ve huzur zamansızlıktadır. Yani gelecek zamanda, geçmiş zamanda ya da filanca zamanda değildir. Saate bakma ihtiyacınız yoksa, Örnek veriyorum. Her şeyi hesaplama, her şeyi kitaplama şeyiniz yoksa mesela çocuklar niye huzurludur? Asla saate bakmazlar da ondan. Çünkü öyle bir şeyleri yoktur. İşte beş yaşındayım. Bir sene sonra işte okula başlayacağım. Artık yavaş yavaş kendimi toparlasam iyi olur diye beş yaşını geçirmez bir çocuk mesela. Onu geldiği zaman düşünür. Zamansızlık yani. Anda kalabilmek. Burada böyle bir şey var. Sanki bir andasınız ve an uçsuz bucaksız ve aslında çok güzel bir yerdesiniz. Ya da çok güzel bir yere geçmek ve girmek üzeresiniz. Güç kartıyla büyücü kartı çıkmış. Büyücü kartı biliyorsunuz manifest etmekle alakalı bir şey. Hayaller, niyetlerle alakalı bir şey, arzularla alakalı bir şey. Burada da bir güç var. Yani niyetinize kavuşup aslan kartı neticesinde güç kartı ve aslan biliyorsunuz kalple alakalı bir kart. Yani kalbinizdeki niyete, arzuya ya kavuştunuz ya kavuşmak üzeresiniz. Artık çok yakın yani. Ama sizin enerjiniz onu hiç öyle görmüyor sanki. Hani hala sanki mücadele devam ediyor. Hala mücadele ediyorsunuz. Hala savaşmanız lazımmış. Hala her an zarar görebilir durumdaymışsınız. O yüzden her şeyi milim milim hesaplamanız gerekiyormuş falan gibi bir ruh halinde gözüküyorsunuz. Bence e, bunun sonu çok yakın. Yani bu açılım bunu anlatıyor. Bunun sonu çok yakın. Sanki bir gece daha kabustan uyanıp sonunda şey idrak edeceksiniz. Bir dakika ya, o artık geçmişte kaldı. O mücadele, o hayatta kalma mücadelesi, o savaş, o yağmurlu günler, o <clears throat> mücadele ortamı geride kaldı. Artık orada değilim. Artık öyle bir yerde değilim. Artık huzurlu, huzurluyum ve huzurdayım. Yani artık düze çıktım yani. Aslında burada bir düze çık- çıkma durumu var. İster maddi olsun, ister manevi anlamda düze çıkma durumu var. Zihniniz hala mücadele ediyor gözüküyor ama. Bence bu bunu iyi anlamanız lazım. Yani hala mücadele etmeniz gereken şeyler olduğundan değil. Ya da varsa da onların sonuna çok az kalınmış. Siz kendiniz hala kendinizi mücadelede olmak zorunda gibi hissettiğiniz için bence artık salmanızın, sakinleşmenizin ve hani kulaç çekmeyi ya da kürek çekmeyi bırakmanızın zamanı geldi ya da gelmek üzere. Çok az kalmış yani. Artık bırakın. Vitesi boşa alabilirsiniz yani, anlatabiliyor muyum? Araçla sürekli savaşmanıza, mücadele etmenize, her dakika bir şey yapmanıza gerek yok. Kimse arkanızdan artık kovalamıyor. İki sonsuzluk döngüsünün arasında gözüküyorsunuz. Yani hayatınızın düze çıktığınız artık iyi gidecek bir periyodunda olduğunu görü olduğunuzu görüyorum. Dolayısıyla artık mücadele halinde panik, kaygılı, kasıntı böyle aa, falan bir halde olmaya gerek yok. Sakinleşebilirsiniz artık yani. Sürekli bir savunma halinde olmanıza artık gerek yok balık. Evet, yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.